Part 5'i çekiyorum bugün. Dışarıda araçta düğün şarkısı çalıyorlar. Ya düğün var. Arkamdaki kız ne yapıyorsa. Neyse hadi başlayalım. Devam. Keselim. SPM ne? Of ya of. Yine. Dışarıda şu an şarkı çalıyor arkadaşlar. Şuradaki beyaz araçta. Ya ben... Merhaba. Oha sistem. Arkadaşlar %100 diyecek ki Roblox şeye girdi. <laughs> Roblox has joined. %100. Hayır. Evet çirkin de olsun. Dışarıda şu an arkadaşlar şarkı çalıyorlar. Araçta. Arkadaşlar küfür etmiş olabilir de. Ya %100 bu çocuk diyebiliriz. Benden büyük çocuk. Arkadaşlar benim Roblox'un bir arkadaşım var. Onun annesi kızıyor. Küfürlü videoları pek sevmiyor annesi. Ailesi, babası. Arkadaşlar bu cevap vermiyor. %100. Bunda kaç kişi? Hiç kimse gelmiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, o küfür etti de. Ben bir şey diyorum, soruma cevap vermiyor ki. Neyse. Şu an iki tane taksici var. Arkadaşlar belki de bu görevde de başarısız olabiliriz. Arkadaşlar şey bulana kadar partlar bitmeyecek. Part 11, part 100. Bitmeyecek. Neyse arkadaşlar hızlıca hızlıca gidelim. Arkadaşlar burası size yaşımı söylemek istiyorum. Yaşım 10.
Bakalım Türk mü? Leon galiba yabancı. Çok güzel uçuyorsun, bari seni durdurayım. Ne oldu? Ay çek şunu. Sevmiyorum işte böylelerini ya. Neyse. Arkadaşlar bu bitti. Bu neydi? Part 6. 2 gün önce atacağım part 6'yı. 2 gün önce diyorum. Arkadaşlar dolu dolu video atacağım işte. Haberiniz olsun, partlar falan olacak. Bak şimdi arkadaşlar videomu kapatıyorum. Başka videoda, başka oyunda video atacağım. Hadi bay bay hepinize.